Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklenilen, yani 90 abone olduk arkadaşlar. 90 aboneye özel ben ne söz vermiştim arkadaşlar? Soru cevap videosuna. Evet arkadaşlar, bugün de o beklenen soru cevap videosu geldi. Şimdi arkadaşlar bugün de soru cevap videosu çekeceğim. Bakayım aboneler olmuş. Bakayım like'lar da atılmış. O zaman ne duruyoruz? Geçelim. Evet arkadaşlar, burada soru cevap videosu çekeceğimi söylemiştim. Şimdi arkadaşlar hani şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi yorumlara hiç böyle soru yazılmadığı için yani bakıyorum bakıyorum yorumlardan hiçbir soru yazılmamış arkadaşlar. Yani soru yazılsa bile teşekkürler diye yanıt veririm ben de zaten. Bunu videomda kullanacağım derim zaten hani. Ama yani sorular yazılmadığı için ben de kendi kafamdan bir sorular uydurup o soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Umarım merak ettiğiniz sorulardır. Neyse arkadaşlar, ilk soru ne olabilir? Arkadaşlar ilk soru en sevdiğin yemek ne olsun bakalım. Arkadaşlar en sevdiğim yemek benim patates kızartması. Çünkü hani niye seviyorsun dersiniz. Hani çok güzel geliyor bana. Yani güzel geliyor arkadaşlar. Öyle yani. İkinci soruya geçelim. Gerçek adın Bes. Gerçek adın Ozgu mu? Arkadaşlar gerçek adım Özgü değil tabii ki de. Ozgu değil tabii ki de. Gerçek adım arkadaşlar Beste. Ama soyadımı söylemeyeceğim arkadaşlar. Soyadımı 1000 abonede söyleyeceğim. Bu yüzden şu an söylemiyorum. <laughs> Umarım videolarımda anne falan söylememiştir arkadaşlar ya. Neyse. Mesela başka ne olabilir? PKXD'de sende olan en sevdiğim pet mesela. Hani bir bakayım. Birçok şeyi seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben iki ayaklı ay taşını binek yaptım. Onun zaten shorts videosunu çektim. İzleyenler bilir. Neşeli ayıcık arkadaşlar. Yani yıllardır pet sepetimde durduğu için seviyorum ve hani bu benim konuşan petlerimden biriydi. Artık konuşmuyor çünkü arkadaşlar ben seslendiriyordum zaten Neşeli ayıcığımı. Onu da söyleyeyim yani. Öyle türe tıklayınca falan konuşmuyor arkadaşlar. Hepsini kendi düşüncemle yapmıştım. Arkadaşlar artık konuşmuyor yani. Kendim konuşturmayacağım. Yıllardır pet sepetimde durduğu için ve piyasada olmadığı için seviyorum arkadaşlar. Değerli bir pet çünkü ayıcıklar artık. Yani en sevdiğim pet Neşeli ayıcığım.
Ondan sonra arkadaşlar başka ne sorusu olabilir? PKX'de sende olan en sevdiğin saç şekli mesela. Bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar hani şu anki giydiğim saç, şu saç ve bu saç arkadaşlar. Diğerlerini de seviyorum tabii ki ama çok kullanmıyorum. Ondan sonra PKX'de sende olmayan en sevdiğim pet. Arkadaşlar ya lütfen bana gözlüklü panda verebilecek olan var mı arkadaşlar? PKX'de bende olmayan en sevdiğim pet gözlüklü panda. Hani arkadaşlar bende gözlüklü panda yok. Lulucan'ın peti yok arkadaşlar. Lulucan'ın petini o kadar çok istiyorum ki. Hani çok tatlı geliyor bana arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Yani çok şirin bir şey bana göre. Yani bana gözlüklü panda verebilecek olan var mı? Verebilecek olan varsa alta yoruma yazsın. Arkadaşlık isteği atsın, ben de kabul ederim. Sonra takas yapalım lütfen. Hani hediye verir misiniz ya lütfen. Ben çok istiyorum da arkadaşlar. Aşırı derecede istiyorum. Bir gözlüklü panda istiyorum. İki boto istiyorum. Hem de binek. Pams istiyorum. Hem de binek. Öyle yani. Ondan sonra arkadaşlar ne olabilir? PKX'de para mı yoksa altın ay elmas mı yoksa para mı diye soru olabilir belki. Arkadaşlar tabii ki de elmas. Hani çoğu kişi elmas seçer diye düşünüyorum. Hani çünkü elmas daha çok değerli paradan. Hani şimdi şöyle diyeyim. Hani şimdi arkadaşlar oyuna girdiğimizde yani hani elmaslarımız paramızdan daha çok olamıyor. Çünkü elmasların bir sınırı var arkadaşlar. Hani sonsuz falan filan olamıyor. Arkadaşlar parayı istersek çok fazla biriktirebiliriz ama elması o kadar çok biriktiremiyoruz. Çünkü elmas bu yüzden değerli arkadaşlar. O kadar çok değer, o kadar çok. Mesela arkadaşlar şu anki parayla benim şu anki param var ya arkadaşlar, onu elmasa çeviremiyoruz. Çünkü arkadaşlar hani bütün haftalıkları yapsak bile buradan 200 elmas çıkar anca. 1000 elmas haftalıkları yaparak yapamayız. Çünkü arkadaşlar hani zor bir şey. Bayağı zor bir şey. Haftalıklar biter o zamana kadar zaten. Bu yüzden arkadaşlar elmaslar değerli. O yüzden elması seçerdim ben olsam.
PKX'de de en sevdiğin araç. Bende olan yani. Arkadaşlar eskiden yani robotum olmadan önce bu arabayı çok seviyordum. Bu araba. Bu arabaydı yani. Sonra şunu seviyordum. Bütün araçlarımı aşırı çok seviyorum ama böyle çok kullandığı, yani çok kullanışlı olan bu. Hani bunu da zaten yeni almıştım. Öyle yani arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Adım Beste olmasaydı ne olurdu? Dur bunu babama soracağım. Arkadaşlar sordum babama. Arkadaşlar benim adım Beste olmasaydı adımı İpek koyacaklarmış. Ama bence Beste daha güzel benim için. Ya zaten müziğe önem veriyorum. Bir tane videomda arkadaşım hesabıma girdiğimde müziğe önem vermiyor Beste çok ama ben veriyorum demiş. Kardeş hayırdır? Ben de veriyorum. Adım Beste benim bir kere. Neyse arkadaşlar. Ben müziğe bayağı önem veriyorum arkadaşlar. Zaten adım da Beste olduğuna göre bayağı veriyorum. Gerçek adım Beste olmasaydı İpek koyacaklarmış yani arkadaşlar. Bence de güzel bir isim yani, İpek güzel. Yani ben de İpek ismini beğeniyorum bayağı. Arkadaşlar adı İpek olanlar şimdi yorumlara yazsın. Yorumlara kalp yapsın. Ben de onlara kalp bırakacağım. Adı İpek olanlar yorumlara yazsın. Ondan sonra başka ne soru olabilir? Hani adını ilk önce Özgü koymasaydın ne koyardın mesela? Arkadaşlar kesin adımı Besteplay ya da Beste TV koyardım. Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Değil ya, bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle bir soru alabilirdi belki. PKX'de sende olan en sevdiğin ev. Onu da hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben yeni bir ev aldım. Onu da göstermek istiyorum. Gösterdim mi hatırlamıyorum çok ama yine de göstereyim. Göstermeyi unuttuysam da göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim elmasım 571'di. Yani izleyenler biliyordur videolarımı. 571'di. Ben şu eve aldım arkadaşlar. O yüzden 186 oldu elmasım. Hani bayağı geniş içi. Yani üst katı da var zaten. Bayağı geniş içi, bu yüzden aldım. Yani dış görünüşü de bayağı güzel zaten. Şelale falan akıyor bu yanlardan. Çok güzel bir görünüşü var. Bu yüzden aldım arkadaşlar. Yani şu anlık en sevdiğim ev bu. Yani.
Arkadaşlar 160 TL'ydi galiba. 160 elmastı galiba o ev. O yüzden 186 elmasım kaldı. 171 de elmasım. 170 miydi neydi hatırlamıyorum çok fazla. Ha 140'tı 140'tı. Evet arkadaşlar 140'tı. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.